Arkadaşlar iyi akşamlar. Şu anki inceleme konumuz ADADOWN. Gerçekten şu an incelerken heyecan duydum. Özellikle iki tane aslında grafik gibi görülüyor ama tek grafik arkadaşlar. İki grafik gibi görülüyor. İkisi de birbirinden bağımsız gibi ama hem bağımsız hem de bağımlı olarak analizini yaptım. Ve gerçekten çok ilgimi çeken bir grafik oldu bu çalışma. Şöyle arkadaşlar bakın ne kadar yükseltmişler. Şu arayı görüyor musunuz? Şu aradaki boşluğu. Ne kadar yükseltilmiş olabilir? Hesap makinesiyle hesaplamak zorunda kaldım. O kadar şeydi arkadaşlar. Gerçekten muazzam rakamlardı. Yaklaşık olarak 26.505 kat. Evet. 26.505 kat bir anda yükseltilmiş. Muazzam bir yükseliş arkadaşlar. Muazzam bir yükseliş. Ve ondan sonra tabii ki şey yapmışlar. Aşağı yönlü hareketlerle aşağı doğru getirmişler. Şu an destek noktalarında. Aşağıda inebileceği bir miktar daha yeri var. Fakat bu yükseliş için ya da buna benzer bir yükseliş için tekrar beklenebilir mi? Aşağı geldiği zaman değerlendirmek daha mantıklı ama çok az bir yeri kalmış zaten aşağı inebileceği. Ne kadar sürede bunu yapar onu bilemiyoruz arkadaşlar ama yapabilir mi? Yapabilir. Bir daha yapabilir. Bunu bana soran takipçilerim de ve muhtemelen böyle bir beklentisi olduğu için soruyordur. Olur arkadaşlar, şu an zaten dip noktalarda, kötü noktalarda sabır eşiğiniz yüksekse alıp unutacağınız bir paranız varsa neden olmasın? Belki buradaki gibi, bakın tekrar bir daha bakmam lazım. Ne heyecan verici bir rakam arkadaşlar ya. Öyle böyle değil bak. 26.505 demesi bile farklı. Kat. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 1 dolar koyduğunuz zaman bir anda 26.505 dolar oluyor. 10 dolar koysanız 260.000 dolar. 10 dolarınız 260.000 dolar oluyor arkadaşlar. Yani muazzam rakamlar, artık telaffuz etmesi bile zor yani. Böyle rakamlar çılgın rakamlar. Başka bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar gerçekten de ilgimi çeken bir inceleme oldu. Çok şükür ki çalışmalarımız gerçekten isabetli ve nokta atışlı arkadaşlar. Yani bir hafta sürüyor, 10 gün sürüyor ya da yerine göre 2 hafta sürüyor. Birazcık zaman alıyor ama neticede hedeflerine gidiyorlar. Gitmesi gereken yere gidiyorlar. O yönle ilgili sıkıntımız yok arkadaşlar. Gerçekten çalışmalarımız çok iyi. Bana ulaşmak isteyenler genelde Instagram'da daha kısa sürede dönüş yapabiliyorum ben size. YouTube'da gerçekten binlerce yorum olduğu için çok fazla dikkat edemiyorum. Gözden kaçabiliyor maalesef ki bazen. Gene de incelemesini istediklerinizi yorum olarak altlara yazarsanız ben onlara dönüş yapar bakarım. Tabii hepsine bakabilmem mümkün değil ama ortak olarak özellikle seçtiklerimi sizin için daha iyi olabileceğini düşündüğüm, potansiyel gördüklerimi YouTube'da paylaşırım arkadaşlar. Sıkıntı yok o noktada. Peki şu an gelelim çalışmamıza arkadaşlar. Dedim ya bu rakamı yapmış. Çok güzel rakamlar yapmış. Şu an bakın yataylaşma eğiliminde olması güzel bir şey.
Aşağı inebileceği bir miktar kötü yeri kalmış. İndirirlerse tabii ki o noktaya geldiği zaman ne yapıyor? O noktaya geldiği zaman yaklaşık olarak 1.81 kat yükselmiş. 1.81 kat yükselmiş. Şu an bulunduğu yeri, şu an itibariyle bulunduğu yeri desteklerinde. Kademeli alıma uygun mu? Uygundur arkadaşlar. Aşağı tabii bu söylediklerim hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Aşağı inebileceği kötü yeri soruyorsanız bana, hani kötü yerler için de teminat ayırmak lazım. %38'e kadar bir yeri var arkadaşlar. Daha fazla indirirler mi? Evet. %74'e kadar da. Özellikle %74 olmasa da şunları ayırmak lazım arkadaşlar. Bakın. %38'ler yaklaşık olarak 35'li rakamlar ve hatta biraz daha şöyle büyütürsem daha kesin olacak. %57'li rakamlara kadar bir miktar para ayırmak lazım. En iyi alım noktaları buralar. Bir aşağısında inebileceği yeri var. İndirirler mi? Belli olmaz. Hiç belli olmaz. O da %80 kayıp demek. En iyi alım noktaları zaten burası. Çünkü daha aşağısı var mı? Hemen hemen daha aşağısı yok gibi. Bakın. Daha aşağı noktalar. Bakın arkadaşlar. İnebileceği en aşağı noktalar işte burası. %82'ye kadar kayıp yaşatabilir. En kötü şartlarda. En kötü şartlar gerçekleşirse eğer. Ki bu noktada aynı zamanda çok iyi bir alım fırsatıdır. Beklerseniz ne olur? Beklerseniz o noktadan şunu söyleyeyim. 8-9 kat. Evet doğru. Paranızı 8'e 9'a katlama potansiyeli var demek. Mükemmel alım noktaları. Gerçekten dikkatli izleyen, notunu alan, geleceği noktalarla ilgili notunu alan, çalışmasını yapan ve o noktaları bekleyen takipçilerim gerçekten çok iyi kazanıyorlar. Samimiyetle söylüyorum, çok iyi kazanıyorlar. Birazcık da çalışma ve özveri gerekiyor arkadaşlar. Yani sizin burada yapmanız gereken nedir? Geleceği noktalar için para ayıracaksın ya da gelmesini bekleyeceksin. Başka bir alternatif falan yok. Bazıları hızlı şekilde çıkabiliyor. Bazıları bekletiyor. Orada problem yok ama burada da güzel potansiyelleri var arkadaşlar ama zamanla ilgili bir şey söyleyemem. Bakın zaman benim elimde değil ama alım noktaları ile ilgili size en iyi noktaları söyleyebilirim. Alabileceğiniz en iyi noktalar işte az önce gösterdiğim noktalar mükemmel alım noktaları. Oradan sonra o parayı unutacaksın. O parayı unutacaksın. Ne olmuş? Bir daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakması bile heyecan veriyor. 26.505 kat. Aman Allah'ım ya. Bu ne ya? 26.505 kat. Akıl almaz rakamlar. Evet, buradaki destek ve direnç noktalarını verelim arkadaşlar tekrardan. Bakın desteğin sanki birazcık aşağısına sarkmış gibi ama tam destekte ya. Tam destekte arkadaşlar şu an. Ha, buradan tepki almayı yaparsa ne yapar? Buradan yaparsa şunu yapabilir mi? %50'lere kadar var arkadaşlar. Ama aşağıda %80 kaybı da unutmayalım. %70, %80 kaybı da unutmayalım. Evet, bunları da yazalım. Hem ben not alayım hem de siz not alırsınız bu sayede. Bunu bana takipçim sordu. Sorduğuna göre arkadaşlar demek ki beklentisi var yani. Beklentisi olmasa sormaz. Niye sorsun?
Aşağıda 0.0045. Diğer küsuratları vermeyin ben. Bunu nasıl yazacağız arkadaşlar ya? 0.2 tane 0.45. Tamam, öyle yapalım. Aşağıda inebileceği başka kötü yeri 0.018'leri var. 0.0018. Bir aşağıdaki kötü yeri ise aynı zamanda en iyi alım noktaları ise 10. 0.0010. Yukarıdaki direnç noktaları 1 66 Yozgat 0.0066. Kırması halinde 74'ü var. 0.0074. Uzun vadeli hedefi muazzam rakamlar arkadaşlar, muazzam rakamlar. Bakın şu yataylaşma benim hoşuma gitti. Bakın arkadaşlar, yataylaşma şu güzel bir şey aslında. Takip gerekiyor. Sıkı takip gerekiyor bunu da. Down. Yukarıdaki direnç noktaları 0.0066, kırması halinde 0.0074'ü var. Aşağıdaki destek noktaları çok önemli noktalar 0.0045, 0.0018 dolar arkadaşlar bunlar bu arada. 0.0010. Arkadaşlar bakın şu an desteklerinde destek kırılırsa aşağıdaki desteğine kadar gelebilir mi? Evet, gelebilir. Hatta ve hatta şu arada bir desteği daha var. Bu desteği de araya mı yazayım? Aslında gelebilir arkadaşlar ya. Bu desteği de araya yazayım ben isterseniz. Evet, onu da yazalım. Bak onu da gözden kaçırdık. O desteği de yazalım. 0.035. Onu unuttuk. Onu da yazalım. 0.0035. Farklı bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Mutlaka ve mutlaka abone değilseniz eğer abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni fırsat videolarından haberdar olabilirsiniz. Farklı çalışmalarda görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın.